Yani diyelim ki yöneticilerden biri. Camiye geliyor. Tam ezanda geliyor. Veya ezandan da sonra geliyor. Şimdi girecek içeri cuma günü, bayram günü, işte bilmem, kandil geceleri. Biliyorsunuz kandil geceleri depreşir milletin dindarlığı. O gece bitirecek, sabah gene aynı herzeleri yiyecek yani. Geliyor. Bir de camilerin içinde böyle bir yalaka takım vardır. Allah'ın huzurunda boyun bükmekten çok daha fazla idarecilerin önünde takla atmaya alışmış adamlar vardır. Böyle öyle bindirilmiş kıtalar bunlar. Geliyor, geliyor diyor. Başkan geliyor, bakan geliyor, o geliyor, bu geliyor. Bir cami böyle bir hareketleniyor, böyle bir dalgalanmalar var. Ne var? Ne o, ne oluyor? Birinci safa gidecek beyim. Niye? Erken gelseydin. Birinci safa niye gidiyor? İki sebebi var. Bir, millet görsün ki ellezînehum yurâûne bu. Maun suresi bunlara hitap ediyor. Gösteriş için. Bak birinci safta ya. Bizimki birinci safa geldi. Görürsün birinci safta olmanın yalancılığının ne olduğunu sana sorar Allahu Teala. Birinci sebep bu. İkincisi de namazlarda birinci safta bulunmak daha sevaptır. Bu doğru. Bu doğru. Bunda bir sorun yok. Ama bunun için namaza erken gelmen lazım. En son gelip birinci safa kimi kandırıyorsun?